Hepinize merhaba dostlar, yepyeni bir video karşınızda bugün yorumlardan Türkmenistanlı bir kardeşimizin yazdığına göre Türkmenistan'la Büyük Selçuklu forma yapacağız dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zorumuz efsane bir savaş, klasik oyun %100 eyalet salgını %50'de başlıyoruz dostlar. Kardeşimizin dediğine göre çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmuş, like atmış, eyvallah. Bu arada dostlar TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Orada artık 600 takipçiye ulaştık. YouTube'da da 80 aboneni geçtik dostlar. Size hepinize çok çok teşekkür ederim. Brezilya'da hezimetle, sürpriz bir şekilde hezimetle bitti dostlar. Şimdi Türkmenistan'a da çok çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum dostlar. Uzun süredir Türkmenistan oynamıyorum. O yüzden uzun süredir oynamadığım bir devlet oynamak çok çok güzel gelecektir bize dostlar. Şimdi sınırımızdaki devletler güçlü. Gerçekten güçlü. Hakkını yemeyelim. İran, Çin, Kazakistan gibi devletlerle ilişki geliştirelim. Rusya'yla da ilişki geliştirelim dostlar. Büyük Selçuklu'nun kuracağız, Alparslan'ın atamızın yolundan gideceğiz dostlar. Burada ata ayrım yapan bizden değildir. Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim, Alparslan ne bileyim, Babür Şah hepsi bizim atamızdır dostlar. Burada yorumlara yazmıştık Babür ya da Büyük Selçuklu, yani kardeşimiz dedim ki ikisinden birini seç. Ben de Büyük Selçuklu daha çok tanınan bir devlet olduğu için onu seçtim. Çünkü Babür yapsaydık Hindistan'a falan da gidecektik. Biraz karışıklık olacaktı dostlar. Şimdi biraz para toplayacağım ben. Ben ilk olarak Tacikistan'ı ele geçirmeyi düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız. Şunlara ordumuz yetmez. Ya Azerbaycan ya Türkmenistan. Çok güçlüler. Bizim 9000'lik bir ekonomimiz var. O yüzden ben ilk olarak hatta saldırmayacağım. Yatırım yapacağım. Teknolojimizi, çünkü ben bir save aldım, diğer oynadım biraz diğer modlarda tur geçtiğini öğrenmek için. Gerçekten diğer Azerbaycan ve Özbekistan ilk başta oyun imkansız. Yani ordu basın eksiye düşüyorsunuz. Onların ekonomisi kadar ordu basamıyorsunuz. Yani onları işgal edecek kadar ordu basamıyorsunuz dostlar. O yüzden ben de ya Tacikistan'ı almalısınız. Askeri erişim alarak ya da yatırım yapmalısınız. Ben de yatırım yapmayı seçtim dostlar. Burada teknolojimiz de çok çok geç artıyormuş. Eksi 261 diyormuş. Çok çok az yiyoruz. O yüzden ben gelen puanlara şöyle araştırmaya verelim ki daha hızlı artsın teknoloji seviyemiz. Hızla 0.5'e ilerlemek istiyorum. Kaleleri falan yapmak istiyorum. Şöyle 15 oldu. Bu arada diğer ülke, yani normal böyle daha güçlü majör devletlerle oynadığım zaman araştırma yatırımını yaptıktan sonra basıyorum araştırma puanlarını ama Türkmenistan yani oyuna göre biraz zayıf bir devlet, o yüzden mesela Bir 0.50 olalım ya. Bir olmadık vallahi. Böyle olmadık 0.50. Bu arada oluruz. Çok rahat oluruz. Çok çok rahat oluruz. Ordu bakımına basacağım. Çünkü ordu kaldırmıyor. Yani 5000 ordu, hatta 5000'e 3000 yapsam eksiye düşüyor ordumuz. Şöyle Aşkabat'ta. Başkentimizde Aşkabat olmasına bakmayın, en değerli toprağımız Türkmenbaşı. Liman kenti kendisi. Hazar Denizi'nin incilerinden biri. Turkmenistan hakkında biraz makale okudum dostlar. Türkmenistan'da sanıyormuşum beyaz renge üstünlük veriyormuş. Beyaz arabalar daha çok üstünmüş. Yani bunun nedenini yorumlara yazmayı unutmayın. Neden ya aslında? Ben düşündüm ki beyaz renk neden beyaz renk onu da bilmiyorum. O yüzden yorumlarda yazmayı unutmayın dostlar. Şöyle 0.51 teknoloji puanındayız. Çok çok güzel. Şimdi paramızı bitene kadar yatırım yaptık dostlar. Bu arada videolarımızı ben timelapse hakkında timelapse gibi, yani hızlandırılmış bir şekilde serimiz bittikten sonra yapmayı düşünüyorum bunun timelapse'ini. Bu araştırma yatırımımız bitti ve şunu ordu bakına bassam dostlar ve 9000'lik bir ekonomimizi yavaştan kalkındıralım. Manuel ekonomik yatırımlar yapalım. En değerli toprağımız hangisi? Aşkabat'mış bu arada. Full Aşkabat'a fokuslanacağım. Full bu arada 10.000 ekonomini geçtik. Çok çok güzel oldu dostlar. 10.000 ekonomimizi geçmemiz. Türkmenbaşı kentinde görüyorsunuz. Turkmenistan Oğuz boyunda. Yani dostlar Azerbaycan, Türkiye ve Turkmenistan en yakın Türk devletleri. Yani aynı boy. Yani hem Türk hem de aynı boy. O kadar yakın devletler dostlar. Şöyle manuel ekonomik yatırımlarımıza devam edelim ki gelirimiz artsın. Aylık hiç olmasa 1000 aylık diyorum. Tur başına 1000 yapana kadar bırakmayacağım. Şöyle ve yaptık ve 12.000 neredeyse olduk. Tamam. Ekonomimiz 11.000'e çıkartsak da tabii ki yan devletlerde durmuyor. Burada Çin'le ilişkilerimizi geliştirelim. Çünkü Kerem Yılmaz'ın serisine baktıysanız anladınız yani siz neden Çin'le geliştirdiğimizi. Şöyle tur başına da çok çok iyi bir gelire sahip olduk. Şöyle biraz kasalım. Ben Özbekistan'a savaş edeceğim bu arada. Gerçekten Özbekistan'a savaş edeceğim. Özbekistan için yaklaşık bir 10 binlik bir ordu toplayacağım. Yani 100 bin dukatlık para lazım gibi duruyor.
Ya Tacikistan'a da girebilirim, daha da Afganistan'a da girebilirim ama yapmayacağım. Özbekistan, yani o Afganistan güçlü bir devlet biraz Özbekistan'a göre. Hadi lan, paramız da bir artıya çıkmadı ya. Bu arada ben şöyle düşünüyorum. İlk bölümü full ekonomik yatırım yapalım. Gerçekten diyorum. 10 dakikaya kadar ekonomik yatırımlarımızla birlikte ekonomimizi 15 bine falan çıkartalım. Ve sonra ya da 20 bine çıkartalım. Sonra Türkmenistan, Özbekistan'a savaşına gidelim. En mantıklısı bu arada o gerçekten. Çünkü Özbekistan güçsüz, çok güçlü bizden ya. Onu gelmemiz biraz imkansız. O yüzden Türkmenistan'da yatırımlarımıza devam edelim şu şekil. Brezilya gerçekten çok hezimetli. Sonrasında inşallah bu serimiz öyle olmaz. Bu arada ben dostlar bu videodan sonra kapak fotoğrafı falan da hazırlamam, yani üzgünüm. Yani video biraz geç gelirse özür dilerim. Ve full yaptık dostlar. Çok güzel yatırımlarımızı biraz kısalım. Ekonomimizi 20.000 yapacağım. Yani Özbekistan'ın ekonomisine ulaşıp savaşına edeceğim. Taktiğimiz bu olsun. Taktiğimiz bu olsun. Bu arada bir türlü de olmadık ya 20.000. Bir türlü de olmadık. Videolarımız 8-10 dakika bandında olacak olsa dediğim gibi. Lan yanlışlıkla düşünüyorum. Yeni PC aldığımda videolarımızı PC ile çektiğimizde turlar çok çok daha hızlı şekilde tur atlayacaktır dostlar. Dostlar, bu videoyu yavaştan bitirelim. Ekonomik yatırımlarla biten serimizin ikinci bölümü Özbekistan Savaşı'nı etmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.